İnsan beyninin kapasitesi beni her zaman çok etkilemiştir. Ve Source Code insan beynini bence güzel kurcalamış gibi. Ben Ebrar Civan, yüz günde yüz film challenge'ıma hoş geldiniz. Bir asker bir anda uyanır ve kendisini bir trende bulur ve durumu tanımlayamaz. Görevi hali hazırda sabote edilmiş bir treni kimin sabote ettiğini bulmaktır. Ama bunun için trendeki birinin anılarına girmesi gerekir. Ve böylece bu gizemli olayı bir döngü içerisinde çözümlemesi gerekir. Zaman ve paralel gerçeklik kavramlarını çok iyi kurcalıyor film. Ve bu kavramlar sonucunda oluşabilecek etik değerlere de biraz değiniyor. Filmin başrolü Jake Gyllenhaal ve bence gayet iyi oynamış. Karakterin inandırıcılığını bize çok güzel yansıtıyor ve karakter gelişimi de film içerisinde çok güzel ilerliyor. Filmde merak unsuru sürekli canlı tutulmuş ve bunu başarmışlar bence. Ki bu bence izlemeyi önemli noktada etkiliyor. Ama filmin genel kalıbına baktığımda Black Mirror serisini gayet güzel etkilemiş gibi hissettim açıkçası. Bilim kurgu filmleri beynimi açıyor ya. Çok güzeller. Sizin de beyninizi açan bilim kurgu filmlerini yorumlara bekliyorum.